Videoyu izleyen birçok kişi belki sıkılıyordur. Ama duyurmak zorundayım çünkü yeni kişiler geliyor. Yeni Twitch kanalı var. Şu an Twitch'te yayındayım. Gelirseniz sevinirim. Oynamak için abone olmak yeterli mi? Evet arkadaşlar. Abonelik alıyorsunuz. Chat'e herhangi bir şey yazıyorsunuz. Zaten dahil oluyorsunuz. Ben de çekiyorum. Çekilişle çıkıyorsunuz. Çıktığınız zaman nickinizi yazıyorsunuz. Ben de alıyorum. Çok basit aslında. Bak gelmişler ya. Öldüm. Çok iyi oldu. Tuşları yanlışlıkla Twitch'e attılar. Oyuna geç başlayacağız. En sevmediğim şeyi yaptılar ya. Bizim farklı bir ürün girmiş. Tek atmak isteyecek galiba. Umarım bunu ormanda kesebilirim. Tutuştur farkından alacağım gibi hissediyorum. Şimdi tek başına mavi alacağım. Size geçmiş olsun o zaman. Birazcık zor gank atacağız. İlk olarak mavi alacağım arkadaşlar. Sonra Gromp'a giderim. Gromp'lardan kuş alırım. Kuşlardan çıktı. Kurtlar alırım. Sonra da Red'e gideriz. Buna çarpı kullanmayacağım. Gromp'u kullanacağım. Ben şimdi çarpımı ormandakileri kullanacağım için yengeci alamayacağım. Hemen pasif patlatalım. Belki talonun pasifini bilmiyorsunuzdur. 3 tane yetenek olduğu zaman normal saldırı yaparsanız pasif patlıyor. Tuştur gibi bir adam yanmaya başlıyor. Hatta şöyle göstereyim. W 1 sayılıyor. Gereken de 2 sayılıyor. Bir basıyorum 3 oluyor. Bir kere vuruyorum. Patlıyor böyle. Yanmaya başlıyor. Yeniden patlatalım. Lee Sin topa çıkmış. Red almış. İnşallah benim red almamıştır bu. Ben de gideyim mi buraya? Çünkü bunu almak isteyecek. Ben ölme ihtimalim var. Ama nasıl aldın onu ya? Çok hızlı almış. Hemen şunu da alalım. Al işte red'i almış. Niye bunu yapıyorsunuz ki? W'm gelmesi lazım şimdi. Hemen patlatalım şöyle. Şunu da alayım. W gereken Q basıp normal saldırı yaparsanız hemen pasif patlıyor. Normal saldırı yaptığınız için de fazla hasar vurabiliyorsunuz. Hızlı bir combo yapmış oluyorsunuz kısaca. W'sunu kullanması gerekiyor. Burası vardı galiba. Flash'ını aldık. Ben bota da gidemeyeceğim. Ve keşke bir kadar vursaydı bu adama.
Onu ben nasıl yedim ya?
Bu işi
Tam flash'ı gitti. Devam etmedi. Çok fazla vuramadım.
kaçabilirsin ama
Uzun kılıç alayım. Şimdi ilk olarak sinsi pençe alabilirim aslında. Aslında karama da mantıklı da arada kaldım. Hangisini alalım? Talon jungle biraz nerflü mü? Tam bilmiyorum arkadaşlar. İstek olarak oynuyorum da. Ben normalde midde oynuyorum Talon'u.
asla taviz
Şimdi buradan Gromp'a gideceğim. Bakayım topa. Bizim orada AFK olduğu için aslında topa çıkabilirim. Toptan da farmlarım birazcık. Takımda AFK var. Umarım gelir.
Kin can verir.
Neden gelmezse fightları almak çok sıkıntı. Garen birebirde de kesemem çünkü ilk vuruşunum var. Yenilmez falan da yok. Adam bir de 6 level oldu.
Cümlere sadık ol değil mi?
Adamlar ejderi de almışlar. Vurma bana. Şimdi base'e gideyim. Pede almaya gideceğim. Da şuradan yengeci alayım. Daha mantıklı geldi. Nasus geliyorum. İnşallah kesebiliriz biz onu.
İsimsizler mezarlığında cesedinde
W'si falan da yok. Burası wardlıysa aslında alabiliriz. Büyük ihtimalle wardlıdır. Geldim geldim. Hasar bence güzel şu an.
geçmez.
Atlamayacak. Burada Z var. Combo yapacak şimdi. At bakayım W'nu. Şimdi geri dönüyor.
Kaçabilirsin ama saklan.
Bunu da aldık. Çok iyi. 2 tane kill. Bu şekilde belki kasabilirim. Hemen ittirelim burayı. Acaba red'i var mı? Varmış. Hemen bunu da alayım o zaman. Gelsin buraya. Umarım Lee Sin gelmez. Çarpım var. Direkt çarpma da alabilirim. Yapma bunu işte. Tam ultin çöpe gitti. Çok sıkıntı olmadı gibi.
Buradan sağ çıkamazlar.
Yapak, teşekkür ederim. Keşke ultim olsa. Olmadı. Bakalım nasıl kesebilecek mi? Yok, kesmesi zor gibi. Bana sinsi pençe lazım. Hem adamları atlarım, daha güzel olur. Flash almadık ya. Şimdi alt tarafı döneceğim arkadaşlar. Ondan sonra bota bir şeyler deneyebilirim. Sinsi pençe de olduğu için adamın üstüne atlarım. Sonra ultim de var. Belki bottan kill çıkabilir ya da flash'ını alırız.
Ama burada niye hep alıyor ki adam? Ya var diyeyim mi? Geliyorum. Bunlar ittirmeyecek gibi. Geldim geldim. Aldık. Onu yemedi. Çok iyi Twitch. Onu da keselim. Buraya yaklaştı ya. Flash'ı var zannettim. O yüzden bomba yaptım. Almam gerekiyordu. S'yi aldım. Zaten oyun sonu satacağım bunu. Yoğum olacak onun yerine.
Sadece aptallar.
Rocket hızım olsun diye bu ayakkabıyı aldım. Şimdi bota gitmeyi düşünüyorum. Çünkü en son Jhin flash'ını kullanmıştı. Bu sefer kaçamayacak. Direkt alabiliriz. Hem red de var. Çarpı da kullanmak istemiyorum. Adamları kullanırım. Geldim. Alabilecek miyiz ki? Burası wardlıymış. Nasıl girebiliriz?
Hadi bu işi
Acaba buraya gelir mi? Öleceksin ya. Tamam kestik. Çok iyi. Keşke Lee'sini de alabilseydik. Şimdi buradan mid'e gideyim. Ya da şunları alayım.
bilirsin ama saklan.
Olamaz. Güzel attı. Olsun, kili Xerath aldı. Çok da sıkıntı olmadı gibi. Orada geldim. Ulti var mı? Ben öldüm olsun. Bizim orada ulti atmasını bekledim. Biraz geç oldu. Bunlar kuleye alacak gibi. Şimdi base'e gidiyor. 0-4 zaten. Garen tepeden gelecek. Buradan çıkayım. Benim red var mı? Varmış. Hadi şunu alayım. Bir dakika. Biz bunlara girebiliriz ya. Ultim gelecek de mana yetmeyecek galiba. Tamam şu an aldık.
Aynaya baktığında
Bunu keseyim. Ultimi kullanmadım.
Xerath'ı almak zor. Burada birileri var galiba. Hadi gelsinler, ultim var. Direkt combo yaparız. Tek diyebilirim. Kimse yokmuş. Bu Zed'le nerede? Yoksa barona mı girdiler?
Bana ters geliyor.
Öldü o. Bunu da aldık. Tek yedi. Zed'i alamayacağım çünkü ultisi var. 3K para olmuş. Çok fazla kastım.
Aptallar onur için can verir.
Aslında Seril'de karabalta alsam çok iyi olmaz mı bu kadar kasmışken? Xerath öldün. O tekmeyi atmasam var ya daha güzel olacaktı. Sağlık olsun. Bu ne kadarmış? 248 altın. Güzel, karabaltayı bitirdik. Sonra karabalta Seril'de aldığınız zaman fight'ta ulti basarsanız herkesin zırhı parçalanıyor. Bir de double atıyorsunuz. Yüksek basar oluyorlar. Bir de bizim takım şu an full AD ya, Morde'yi saymazsak. Ben bunların zırhını parçalarsam Twitch de arkadan tarayabilir. Gidip bir Jhin'i keseyim. Ne güzel kaçmıyorsun öyle. Bu da Sinsi Pençe'nin güzelliği işte. Flash'ı bir işe yaramadı. Ultim var. Ne kadar fazla vuruyoruz. Buradan çıkacağım. Bunu da aldık. Bunları da keseriz. Şu an aşırı güç durumdayım. Şimdi bizim mavi almaya gideceğim. Sonra topa çıkacağım. Oradan farmlayacağım. 14 alacağım. Yome 500 altın var. Aslında middekileri kesebilirim. Sinsi pençem gelecek. Açalım bakalım. Öldü. Nasıl aldım? Alsın diye.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Bunu yakalayacağım şimdi. Xerath tek yedi. Bunları da aldık. Karşı takım red'i vardı da bir yerde Lee Sin de olabilir. Adam red'i almış şurada bir yerde. O zaman ben de golemler alayım. Buradan topa çıkayım. Ejder çıkacak. Bence ejdere gideyim. Hiç burada vakit kaybetmeyeyim. Normalde base'e gidip yom alacaktım da büyük ihtimal yetişemeyiz.
Bak Lee Sin var, onu kesersem çok güzel olur da. Ulti atıyor, beni geriye fırlatıyor. Bütün kombomu bozuyor. Karabaltısı falan var. Biz bunu nasıl alacağız? Burada bir yerde birileri var. Buna girin. Çok sağlam vurduk. Hadi girelim ejdere. Lee Sin bence gelemez. Ne yapıyor böyle ya? Bir çıkmak gerekiyor. Ben kesebilirim. Burada bir yerde Jhin var. Bu da öldü. Bu da öldü. Hadi bottan ittirelim şimdi. Şimdi ölümün dansı alacaktım ben. Sonra da gecenin kıyısı alayım. Çünkü ayakkabı satacağım. Şöyle yapayım. Bir zırhımız olsun. Ne kadar para lazım? 300 altın lazım. Ama ölüm dansı da bitti. Keşke bir de 16 level olabilsem. Burada bir yerde Jhin var değil mi? Bizim orada almış onu. Zed var. Zed'i alalım o zaman. Geri döner misin? Tek attık buna. Öyle bir eritiyoruz ki. Ha, burada Xerath varmış. O tavuğundan kaçınmaz ki. Yumi de kalsın. Yumi bir de beni hızlandırıyor ya. O kadar mobilim ki. Acaba nereye gitti? Alt tarafa gitmiş.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Hadi kuleyi koyatsana. Atmıyor. Flash'ını aldık. Benim için yeterli. Ölüm dansı da bitti. Öyle bir göstereyim. Dakika 30'da attı. Nasus salmayacak, ben de geliyorum. Şöyle keseyim. Bu da çöpe gitti. Ultim geldi. Ben mızlıyım, Garen mızlı. Aç gözlük yaptık, öldük. Keşke yomum olsa, zıplayamayacağım da.
Bu da öldü. W gitsin. Şimdi ejder çıkacak. Yardım lazım. Çok iyi. Çok iyi patlamadılar mı? Hadi buradan barona gidelim. Gerek kalmadı. Karşı takım sur verdi. Ama 4'ü birden vermiş. Maç çok güzel değil miydi? Oyun başı böyle bir şey beklemiyordum. Invade yemiştik ya, geri kalmıştım. 72 LP. 3 maç alsak yeterli. Hatta 2 maç alsak. 50k vurmuşuz. Bu da güzel.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?